yirmi yedi Şubat Perşembe. Esmâ-i Hüsna, Allah'ın güzel isimleri. Allah temizdir, temizliği sever. Kerem sahibidir, keremi sever. Cömerttir, cömertliği sever. En güzel isimler O'nundur. Bizler en güzel isimleriyle Yüce Allah'a yakarışta bulunuruz. Hazreti Peygamber, Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenip gereğiyle amel ederek sayarsa cennete girer buyurmuştur. Rabbimiz gizli ve aşikar olanı, görüleni ve görülmeyeni hakkıyla bilendir, Rahmandır. Dünyada bütün insanlara karşı çok şefkatlidir, Rahim'dir. Ahirette ise sadece müminlere merhamet edendir. Rabbimiz Melik'tir, mülkün gerçek sahibidir. Varlık da O'nundur, yokluk da. Elimizdeki nimetleri bize emanet eden O'dur. Allah Kuddüs'tür, her türlü noksanlıktan uzaktır. Mutlak kemal sahibidir. O selamdır, huzur ve barış kaynağıdır. Rabbimizin Esmâ-i Hüsnâ'sının anlamını idrak edip gereğiyle amel etmek hepimizin gayesi olmalıdır. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder, yüceltir. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Bize düşen hem dilimizle hem de rızasına uygun hal ve davranışlarımızla Yüce Rabbimizi tesbih etmek ve O'na kulluk etmektir.